Merhaba arkadaşlar, sorumuzda 10 müşteri var. Her biri en az 1000 TL değerinde alışveriş yapmış. Önce bunları bir yazalım. 10 müşteri için 10 tane 1000 TL'mizi yazalım. Bunu yazdık. 10 kişi var. Toplamımız ne yaptı şu an? 10.000 yaptı. Geriye kalan tutar nedir? 14.250'den 10.000'i çıkartırsam 4.250'dir. Şimdi 4250'yi dağıtacağız. Bunu nasıl dağıtabiliriz? Eğer hediye bileti almak istiyorsak 2000 TL tutarında alışveriş yapmamız lazım. O zaman bu sayılara 1000, 1000, 1000 şeklinde en fazla ne kadar ekleyebileceğimize bakalım. 4250 var. Birincisine 1000 ekledim, ikincisine 1000 ekledim, üçüncüsüne 1000 ekledim, dördüncüsüne de 1000 eklersem geriye kalır 250. 250'yi de diğerlerine dağıtabiliriz. Yani 2000 TL tutarında alışveriş yapan en fazla 4 müşteri olur. Yani hediye bilet sayımız en fazla 4 olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.